Orijinal Matematik Yayınları 11. sınıf Soru Bankası Trigonometri Ünitesi Test 18'deyiz arkadaşlar. Bu videomuzda periyot kavramı ve trigonometrik fonksiyonların grafikleriyle ilgili 8 adet sorumuz var ve biz bunların çözümlerini yapacağız arkadaşlar. Şimdi birinci soruyla başlayalım. A ve B gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı fx a cos bx, bakın burada yazmış fx a cos bx fonksiyonu ile ilgili iki tane özellik vermiş. Bir, fonksiyonda diyor 0 yaz sana 2 vereyim. Tamam, hemen yazalım arkadaşlar. 0 yazıp 2'yi bulacağız. Yazıyorum bakın. 2 eşittir a çarpı kosinüs b çarpı 0. Cos b çarpı 0 yani burası 0 yaptı zaten. Dolayısıyla kosinüs 0 1'dir. Şurası 1 yaptı. Dolayısıyla a ne oldu arkadaşlar? 2 eşittir a çarpı 1'den a 2 olarak bulundu. A tamam. Şimdi b'ye gelelim. Bu fonksiyonun periyodu pi bölü 2'ymiş. Şimdi kosinüs fonksiyonlarında kuvvet arkadaşlar tekse periyot 2 pi bölü mutlak değer k diyeyim ben oraya. X'in katsayısı. Eğer kuvvet çiftse pi bölü mutlak değer k diyelim. Şimdi bu fonksiyonun kuvveti bakın kosinüsün başındaki sayı 1 yani tek. O halde hemen yazıyorum. 2 pi bölü mutlak değer. X'in katsayısı ne arkadaşlar? B. Mutlak değer B eşittir. Neymiş periyot arkadaşlar? 90'mış yani pi bölü 2'ymiş. Karşılıklı pi'leri sildim. İçler dışlar yaptım. 4 eşittir mutlak değer B. Bu durumda B ya 4'tür ya da B nedir arkadaşlar? Eksi 4'tür. Buraya kadar tamam. Şimdi arkadaşlar A artı B toplamı ne olabilir diyor. A zaten 2 ya. B 4 ise eğer 2 artı 4'ten 6 olabilir. A zaten 2, B eğer eksi 4 ise bu durumda da arkadaşlar 2 eksi 4'ten eksi 2 olabilir. Baktık şıklarda ne var? 6 var. Bu durumda birinci soruyu bitirmiş olduk. Şimdi ikinci soruya geçiyoruz. Çok kolay bir örnek arkadaşlar. Eksi pi pi aralığında 1 artı cos 2x'in grafiği hangisi olur diyor. Bakın şimdi. 0 yazdığınız zaman A şıkkı ne diyor? 2 diyor. Bakalım 0 yazdığımızda değer olarak ne geliyor? 1 artı kosinüs 2 çarpı 0 yani 0. Kosinüs 0 nedir arkadaşlar? 1'dir. 1 artı 1'den burası ne olacak? 2 olacak. Evet, A şıkkı doğru diyor ama B şıkkında 1 diyor. Bu elendi. Şimdi hemen C, D, E şıklarına bakalım arkadaşlar. C'de 0'da 0'mış. Bu da elendi. D'de 0'da negatif bir değer vermiş. Ne olduğunu söylememiş ama sonuçta 2 değil. E şıkkında da 0 yazdığınızda 2 cevabını vermiş. Şimdi A ve E şıkları hala aktif.
Devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle başka bir değer verelim. Mesela 90 derece yazdığımız zaman 0 diyormuş A şıkkı. Bakalım 90 derece yazdığımızda cevap 0 mı çıkıyor? Hemen yazıyorum burada. 1 artı kosinüs 2 çarpı pi bölü 2. İkiler gitti, ne oldu? 1 artı kosinüs pi, yani kosinüs 180. Kosinüs 180 kaç arkadaşlar? Eksi 1. Bu durumda 1 eksi 1 daha ne oldu? 0 oldu. 90'da 0 olacak. Şimdi A şıkkı 90'da 0 diyor. Tamam. Bir de E şıkkına bakalım. 90 şurada bir yerde, bakın 90'ın karşılığı pozitif bir yansımaya sahip. O yüzden E şıkkını da eledim ve cevaba ne diyorum arkadaşlar? Cevaba tabii ki A şıkkıdır diyorum. Grafik sorularında çok fazla testlerde arkadaşlar değer verme yoluna gitmek zorunda kalıyoruz. Aslında işin en pratik kısmı bu. Teorik olarak da çözümleyebiliriz. Ama bu türlüsü testlerde biraz daha kolay oluyor. Evet, diyor ki grafik hangisine ait olabilir? Bakın 0 yazdığınızda size iki cevabını vereni işaretleyin. Tabi birden fazlaysa diğer değerlere de bakmak zorundasınız. 0 yazdım bakın. 1 artı 10 tane sinüs 0. 10 çarpı 0 0 yapar çünkü. Sinüs 0. Sinüs 0 kaç arkadaşlar? 0. 1 daha 1. Biz ne arıyoruz? 2. Bu gitti. 2 artı sinüs 0. Sinüs 0 kaç arkadaşlar? 0. Yani bu kaç oldu? 2. Bu olabilir. C şıkkı 1 artı sinüs 0. Yani bu da 1. Bu da elendi. D şıkkı 3 eksi sinüs 0. X yerine 0 yazıyorum, unutmayın. 5 tane 0'dan 0 olur. Sinüs 0 da 0'dır. 3 eksi 0 yani 3. Bu da değil arkadaşlar. E şıkkı yine 3 eksi 0'dan 3'tür. Bu da değildir. Hemen ne yaptım? B şıkkını işaretledim. Çünkü 0 yazınca 2 veren o. Bakın sadece bir değerle sonuca ulaştık. Şimdi 4 numara diyor ki 3 cos 2x eksi 2'nin bir parça grafiği hangisi olabilir? Tamam, bakalım neler varmış. Şimdi burada bana diyor ki arkadaşlar mesela A şıkkında eksi 180 yaz, bana bir cevabını bulacaksın diyor. Eksi 180 yazınca 1 oluyor mu? Hemen yazıyorum bakın. 3 çarpı kosinüs 182 katı 360 yani eksi 360 eksi 2. Şimdi arkadaşlar kosinüs biliyorsun eksiyi yuttu. Kosinüs 360 ne yapar? 1 yapar. 3 çarpı 1'den 3, 3'ten 2 çıktı 1. Evet, 180 eksi 180 yazınca 1 yapar. Bu doğru. B şıkkında buna değinmemiş zaten. C şıkkına bakalım. C şıkkında da bu yok. D şıkkında da yok. Evet, eksi 180'i kullanan tek şık A olduğu için şu anda A'da herhangi bir tehlike yok. A yoluna devam ediyor. Bakalım başka. Eksi 90 yazarsan sana eksi 2 veririm diyor. Bakın eksi 90 yaz, sana eksi 2 vereceğim diyor. Eksi 90'ı yazalım. 3 çarpı kosinüs eksi 90'ın 2 katı eksi 180'dir. Kosinüs eksi yuttu. 180 oldu. Eksi 2. Şimdi kosinüs 180 eksi 1'dir arkadaşlar. Burası eksi 3 oldu. Eksi 2 daha ne geldi? Eksi 5 geldi. Ama bu eksi 2 diyor. Bak A elendi. Şimdi B'ye gelelim. 90 yaz sana 5 veririm diyor. Bakalım 90 yazınca bana ne verecek? 3 çarpı kosinüs 92 katı 180 eksi 2. Kosinüs 180 eksi 1'dir. Eksi 3 eksi 2'den eksi 5 verir. 90 yazınca 5 değil eksi 5 verir arkadaşlar. Geldim C şıkkına. 90 yaz sana 0 veririm diyor. 90 yazınca eksi 5 olduğunu gördük. O yüzden bu da değil. 90 yaz eksi 5 veririm diyor D şıkkı. Tamam doğru. 90 yaz sana 0 veririm diyor E şıkkı. O da gitti. Ne kaldı geriye? D şıkkı kaldı. Bakın işimiz bundan ibaret. Çok kolay bir konu arkadaşlar. Periyotlar ve periyotlarla ilgili grafik soruları. Trigonometrinin geneli kolay ama trigonometri ile ilgili konuda soru çözümlerini nasıl yapmalıyız? Sürekli tekrarla yapmalıyız. Yoksa başını hatırlarız, sonunu unuturuz, sonunu hatırlarız, başını unuturuz. Okyanusta yaşanan gel gitin denklemi bu şekilde verilmiş arkadaşlar. Evet, T burada günmüş ve 0-7 arasındaymış. Bize diyor ki buna göre diyor K artı P artı R bölü N eksi M nedir? Tamam bakalım. Bak 0 yazınca M buluyormuşuz. T yerine 0 yazalım bakın. M eşittir 6 artı 4 tane kosinüs. 0 yazınca şimdi şöyle oluyor. Kosinüs pi bölü 3'ü 0'la çarp 0 yapar zaten. Eksi pi bölü 3. Kosinüs de eksi yutar ya. Pi bölü 3. Şimdi burası kosinüs 60. Kosinüs 60 ne arkadaşlar? 1 bölü 2. 4'ü 1 bölü 2 ile çarptınız 2. 6 daha 8. Ha, M'yi bulduk arkadaşlar. M 8. Bakın bunu bir kenara yazıyorum. M 8'miş. Tamam, M'ye geçti. Şimdi bakalım. K yazarsan diyor 6 bulursun. Bakın K yazarsam 6 buluyormuşum. Hemen yazıyorum K yerine 6 bulalım. 6 eşittir 6 artı 4 çarpı kosinüs pi k bölü 3 eksi pi bölü 3. Evet. 6'lar birbirini sadeleştirince 0 eşittir 4 kosinüs pi k bölü 3 eksi pi bölü 3 oldu arkadaşlar. Evet. Buranın sonucunun ne olması lazım? 0. Yani şuraya 0 yapmak lazım. Sonucunu 0 yapmak lazım. İçin değil. Özür dilerim. İçi 0 olursa arkadaşlar 1 olur. Şimdi burada şunu yapacağız arkadaşlar. Şunu yapacağız. Pi k bölü 3 eksi pi bölü 3'ün 90 olmasını sağlayacağız. Nasıl yapacağız bakalım. Şimdi k yerine öyle bir değer vereceğiz ki pi k bölü 3 yani pi k eksi pi bölü 3 eşittir pi bölü 2 olacak. Çünkü kosinüs 90 da 0'dır.
Şimdi şuraları pi parantezine alsaydım. Pi parantezinde k eksi 1 bölü 3 eşittir pi bölü 2. Şöyle pi'ler gitti. İçler dışlar yaptık. 2k eksi 2 eşittir 3. 2k eşittir 5. K eşittir 5 bölü 2 çıktı. Bakın k 5 bölü 2'ymiş. Tamam, bunu yerine yazdık. Bakalım tutar mı? 5 bölü 2'yi 5 pi bölü 6'dan 2 pi bölü 6'yı çıkardık. 3 pi bölü 6 pi bölü 2 yaptı. Olur. K 5 pi bölü 2. Şimdi geldim R'ye bak. R yazınca 2 sonucunu buluyormuşuz arkadaşlar. R yazınca 2. Şurada bir yerde bir boşlukta yazalım. 2 eşittir 6 artı 4 kosinüs R yazdık. Pi R bölü 3 eksi pi bölü 3. Hemen arkadaşlar 6'yı karşıya aldım. Eksi 4 eşittir 4 kosinüs pi r bölü 3 eksi pi bölü 3. Evet, böyle bir şey oldu. Şimdi kosinüsün burada ne olması lazım? Eksi 1 olması lazım. Yani kosinüsün eksi 1 olması. Şuranın komplesi eksi 1 olacak. 180 derece. Yani pi parantezinde r eksi 1 bölü 3 180 ne olur? Pi arkadaşlar. Şöyle birer pi sadeleştirdim 1. R eksi 1 eşittir 3. R ne oldu? 4 oldu. R yerine 4 yazmamız lazımmış. K 5 bölü 2 R 4. Şimdi P'ye bakalım. P yazınca da cevap 6 geliyormuş arkadaşlar. Bakalım P ne olacak? Şimdi P yazınca cevabı 6 bulmaya çalışalım. 6 eşittir 6 artı 4 tane kosinüs 6 pi bölü, pardon 6 değil R yazacaktık burada. Hemen şöyle silerim. Pi r bölü 3 eksi pi bölü 3. Bu şekilde arkadaşlar. Yani buradan ne olması lazım? Şuranın 0 olması lazım. Dolayısıyla kosinüsün 0 olması lazım. Bu sefer de açımız ne olacak arkadaşlar? 270 derecede bu mümkün olacak. 270 derecede. O halde yazıyorum. Pi parantezinde r eksi 1 bölü 3 eşittir. 270 neydi arkadaşlar? 3 pi bölü 2. 3 pi bölü 2. Şöyle pi'ler gitti. İçler dışlar yaptım. 2r eksi 2 eşittir 9. 2r 11. R 11 bölü 2. R değil bu, pardon. P. Değil mi? P harfiyle karıştırdım, pardon. Şu harf P harfi arkadaşlar. Yanlışlıkla R yazdık. Şunu P olarak değiştirdim. R'yi zaten bulmuştuk. Evet, bu da 11 bölü 2. Bir de 7 yazınca N buluyormuşuz arkadaşlar. Hemen 7 yazıp N bulalım. Bunu da şurada yazalım. 7 N eşittir 6 artı 4 kosinüs 7 pi bölü 3'ten pi bölü 3 çıkarsa ne olur? 6 pi bölü 3 yani 2 pi. Şimdi arkadaşlar kosinüs 2 pi 1'dir. Kosinüs 360 1'dir. 4, 6 daha 10. N de kaç oldu? 10 oldu. Tamam. Şimdi hepsini toplayalım. K diyor. K kaçtı? K arkadaşlar 5 bölü 2.
Artı P diyor. P'miz kaçtı? 11 bölü 2. 11 bölü 2. R diyor. R'miz kaçtı arkadaşlar? Nerede bulduk orayı? Şurada bulduk. R'miz 4'tü. Artı 4. Bölü N'den M'yi çıkar diyor. 10'dan M'miz kaçtı? O da 8. 10'dan 8 çıkar. Şimdi ne oldu arkadaşlar? 5, 11 daha 16 bölü 2'den 8. 4 daha burası 12. 10 eksi 8'den burası 2. 12 bölü 2'den cevabımız 6 geldi. Birazcık uzun bir soru ama bu şekilde. Şimdi 6. örnek arkadaşlar. AD 1 bölü 2'ymiş. Bakın 1 bölü 2. Ben diyor 0 180 arasında sinüsün grafiğim. Yani burası 0'dır. Burası da arkadaşlar 180'dir. Tamam. Şimdi ne zaman 1 bölü 2 olursun abi? Pi bölü 6'da 30'da. Bir de nerede olursun? Çünkü aynı uzunluk burada ya. 5 pi bölü 6'da da aynı cevabı alır değil mi? Sinüs 150'de arkadaşlar 1 bölü 2 eşittir. Şimdi bu dikdörtgenin alanı diyor. Bakın genişliği 5 pi bölü 6'dan pi bölü 6'yı çıkaracağız. Bunu yükseklik olan 1 bölü 2 ile çarpacağız. Dikdörtgenin alanı olacak. 4 pi bölü 6 yapar. Yani 2 pi bölü 3 çarpı 1 bölü 2. İkiler gitti. Cevap ne oldu? Pi bölü 3 olarak bulundu. Bakın 6. örneğimizin cevabı da bu. Geldik 7. sorumuza arkadaşlar. Zor bir konu değil, uğraştırıcı değil. Fx'in diyor denklemini 1 artı m sin 4x diye verdim. 3m eksi 2n nedir? Bakın 0 yazın size n'yi veriyormuş. Hemen yazıyorum. N eşittir 1 artı m çarpı sinüs 4 çarpı 0'dan 0. Burası ne oldu arkadaşlar? Sinüs 0 0 olduğu için 0 oldu. N de 1 olarak bulundu. Tamam, n'yi bulduk. Fx'imiz şöyle mi oldu arkadaşlar? 1 artı m çarpı sin 4x. Bu tamam. Bu cepte. Bu şekilde dursun. N'yi bulduk. Şimdi arkadaşlar başka şöyle bir şey yapalım. Bakın şurası, burası 0 ya. Burası da pi bölü 4. Şurası tam ortası ve tepesi. Yani pi bölü 8 yaz, sana 3 vereyim diyor. Şimdi pi bölü 8 yazıp 3 bulalım. 3 eşittir 1 artı m çarpı sinüs 4 çarpı pi bölü 8. Ne oldu? 3 eşittir 1 artı m çarpı sinüs 4 pi bölü 8 pi bölü 2 yapar. Yani sinüs 90'dır. Sinüs 90 1'dir. Burası ne oldu o zaman? 3 eşittir 1 artı m çarpı 1 oldu. M de bize 2 olarak bulundu. M 2'ymiş. Şimdi 3m 3 çarpı 2 eksi 2n 2 çarpı n'yi de 1 bulduk. 6'dan 2 çıktı, ne kaldı? 4 kaldı. 7. sorunun cevabı da 4 arkadaşlar. Son soru sevgili arkadaşlar. 18. testin son sorusu, grafiği hangisi olabilir diyor. Bakın 0 yazınca ne cevap gelecek? Bakalım x yerine 0 yaz. 2 tane kosinüs şu 0 olunca gider 90. Kosinüs 90 0'dır.
Artı sinüs eksi 0. O da sinüs 0 demektir zaten. Sinüs 0 da 0'dır. 0 artı 0'dan 0. 0'da 0 olmayanı eleyelim. Bakın D şıkkı 0'da 3'müş elendi. E şıkkı 0'da 1'miş elendi. Tamam, şimdi iki şık gitti zaten. Kaldı A, B, C. 90 yazınca bu 1 veriyormuş. Bakalım 90 yazınca ne kalıyor? 90 eksi şuraya 90 yazdığımda 90 eksi 90'dan burası 0. Kosinüs 0 1 2 ile çarptık 2 artı. Burası ne oldu? Sinüs eksi 90 oldu. Sinüs eksiği dışarı alır. Eksi sinüs 90 olur. Sinüs 90 1'dir. Eksi sinüs 90 da eksi 1'dir. 2 eksi 1'den ne kaldı? 1. 90'da 1 olması lazım. Bakın bu 90'da 3 elendi. 90'da 1 bölü 3 elendi. Geriye sadece A şıkkı kaldı 90'da 1 olduğu için. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.